Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konuk motosikletimiz Küba Valentino 50 cc olacaktı. Arkadaşlar motosikletimiz scooter modelidir. Vitesli değil, otomatik vitestir. Bu motosikletle ilgili başlıca özelliklerinden bir tanesi Küba RKS aynı firma tarafından aynı kasa olaraktan üretilmekte. RKS 110 cc olarak üretilmiştir. Motor olaraktan, kasa olaraktan birebir aynıdır. Bu motordaki tek fark 50 cc'lik bir motor olması. Kasa olaraktan 110 cc ile birebir aynıdır. Ayrıyetten arkadaşlar şöyle yaklaştığımız zaman ön kaputumuzun üzerinde FI diye bir yazı var. Arkadaşlar bu yazı elektronik karbüratör anlamına gelmekte. RKS modellerinde ise EFI olaraktan yazar. Bunun anlamı ise enjeksiyonlu bir motosiklet olduğu anlamına gelir. Ayrıyetten arkadaşlar şöyle motosikletin etrafını gezdiğimiz zaman ön tarafta bir halojen farlarımız, şöyle sağ ve sol tarafında olmak üzere gündüz ledlerimiz mevcut bu motosiklette. Şöyle ön görselini göstereyim. Gayet güzel şık bir görselimiz var. 110 cc kasalarına birebir aynı. Şöyle ön tarafa geldiğimiz zaman sağ sinyal, ortada Küba yazımız, siperliğimiz, sol sinyalimiz, elçiklerimiz, fren kollarımız. Devam ettiğimiz arkadaşlar bu taraftan devam edelim. Ön frenlerimiz disk. Fren mesafesi gayet güzel. Hidrolik destekli bir diskimiz. Ön lastiklerimiz ve arka lastiklerimiz Timsun marka Çin malı bir lastik. Yaz aylarında idare eder fakat yağmurlu havalarda ve kış aylarında kesinlikle kayar. Buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Ön lastik ebatımız 90 90 90 12 ebatlarında. Devam ettiğimiz zaman arkadaşlar şu şekilde bir yan ayağımız, orta sehpamız, şu şekilde bir ayak marşımız, burada bir hava filtremiz, arka şu şekilde fren ayarlama kolumuz, plaka reflektörümüz, arka sol sinyalimiz, arka stopumuz, altta plakalığımız, sol tarafında yine aynı şekilde sinyalimiz, sol plaka reflektörümüz. Arkadaşlar yine Valentino 50 cc 50 yazısı, egzoz olaraktan yeni bir egzoz sistemine sahip. Egzozun üzerinde bir plastik bir alüminyum parça var. Alüminyum parça ses yaptığından dolayı biz bunu çıkarttık. Alt tarafımızda yağ dolum ağzımız. Yan tarafa geldiğimizden bu şekilde koruma demirleri motosikletin her tarafında dolaşmakta. Şöyle bir ekrandan birkaç bilgi verelim arkadaşlar sizlere. Uzun kısa far ayarlarımız, sol sağ sinyallerimiz, kornamız, hız göstergemiz, sol sinyal, sağ sinyal, yakıt göstergemiz, far, uzun far yandığında yanan ampulümüz. Arkadaşlar şu alt kısımda şu şekilde bir güzel askılık yapılmış. Bunu göstermek isterim unutmadan. Burada elektrik kesicimiz, sağ tarafta marş tuşumuz, elçiklerimizden bahsettik. Arkadaşlar anahtarla ilgili size birkaç bir şey göstermek istiyorum. Anahtarımızı taktığımız zaman Bir defa çevirdiğimiz zaman üst tarafta gösterelim. Şu an kontağımız açık. Arkadaşlar şöyle geri çevirdiğimiz zaman anahtarı tekrar gösterelim. Sola çevirdiğimiz zaman kontak kapanıyor. Bir tur çevirip bıraktığımız zaman arka bagaj kilidimiz açılıyor. Bagajımızı şu şekilde gösterelim. Gayet güzel bir bagaj var. Yalnız çok geniş değil. Bir kask sığacak büyüklüğe sahip değil. Yalnız güzel. Gün içerisinde kullanımda koltuğu rahat. Yalnız yazın kullanacak arkadaşların bir koltuk kılıfı yapmasını öneririz. Ayrıca arkadaşlar şu şekilde göstermek isterim. Burada bir torpidosu var. Yani güzel kullanılabilir fakat burada bir USB girişin olmaması yani motorun eksi yönlerinden bir tanesi. Arkadaşlar bunun haricinde bahsetmek isteyeceğim bir şey daha var. Motosiklet 50 cc olmasına rağmen şu an kurye motorlarında çok fazla kullanılmakta ve sevilen bir motosiklet. Haricinde arkadaşlar dediğimiz gibi 50 cc motorların çoğunda olmayan ayak marşımız mevcut. Gündüz ledlerimiz mevcut. Fren sistemi dediğimiz gibi önlerde disk olması ve ayrıyetten ön tarafta lastiklerin, jantların büyük olması artılarındandır. Arkadaşlar ayrıyetten de yan ayağı gösterelim arkadaşlar. Yan ayağımızı açtığımız zaman motor otomatikman stop etmekte. Farklı farklı videolar için arkadaşlar takipte kalın arkadaşlar. Bu ve buna benzer videoların devamı için kanalımıza abone olup videoları beğenerek bize destek olabilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin de çekmemizi istediğiniz araçlar ya da motosikletler olursa bunları bizlere yorum olarak belirtebilirsiniz. Teşekkürler arkadaşlar.